Merhaba arkadaşlar, trigonometriye 9. dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde toplam ve fark formüllerini işleyeceğiz. Öncelikle sinüs ve kosinüste toplam fark formülleri nasıl oluyor ona bakalım. Sinüsün içinde iki açı toplanıyorsa arkadaşlar sinüs A artı B, sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A'ya eşit. Sin A eksi B ise sin A çarpı cos B eksi sin B çarpı cos A. İfadeler aynı, dikkat edin. Sin A cos B, sin A cos B, sin B cos A, sin B cos A. İşaretler farklı. Eğer içerideki işaret artıysa artı oluyor. Aradaki işaret, içerideki işaret eksi ise aradaki işaret eksi oluyor. Yani burada açılara da dikkat edelim. Hem A açısı sinüste hem kosinüste, yine B açısı hem kosinüste hem sinüste var. Yani sinüsü ve kosinüsü ve A ve B açısını düşünelim. Bunları çaprazladığımızı düşünelim. Yani sinüs hem A açısıyla B açısıyla, kosinüs de hem A açısıyla B açısıyla ifade edilecek. Kosinüse bakalım. Kosinüs A artı B, kos A çarpı kos B eksi sin A çarpı sin B. Burada bakın kosinüs çarpı sinüs yok. Sinüsün açılımında olduğu gibi kosinüste sadece kosinüs çarpılıyor. Sinüste de sinüs. Ve aradaki işaret artıysa eksi oluyor. Zıt işaretli oluyor. Eğer aradaki işaret eksi ise de artı oluyor. Yani kosinüs işaretin tersini buraya kabul ediyor. Evet arkadaşlar, burada yani dikkat etmemiz gereken sinüsün açılımında sinüsle kosinüs çarpılacak. Ama kosinüsün açılımında kosinüsle kosinüs, sinüsle sinüs. Peki eksili olduğu zaman dikkat edelim. Sinüsün içinde a eksi b olduğu için, hani b çıkarıldığı için eksili tarafta sinüs b olmak zorunda. Kosinüste de eksili olduğu zaman kosinüslerin çarpımından sinüslerin çarpımı eksi olduğu zaman zaten artı oluyor, fark etmiyor ama artı olduğu zaman eksi olduğu durumda, yani zıt işaret olduğunda eksili ifade sinüslerin olduğu kısım olacak. Buna dikkat edelim. Yani kosinüslerin çarpımından sinüslerin çarpımını çıkaracağız. Bu formülleri ezberlemek zorundayız. Bunları bilmiyorsak soruları çözemeyiz. Formüllerle ilgili biraz vakit geçirirseniz bu formülleri çok rahat ezberleyebilirsiniz. Zaten dersimizde de bol bol soru çözeceğiz. Bunları ezberlemiş olacağız. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Aynı açılar tekrar etmiş bakın. 35, 25, 35, 25. Sinüsle kosinüs çarpılmış. Yine sinüsle kosinüs çarpılmış. Bu kesinlikle sinüsün açılımı. Açılar 35'e 25. Aradaki işaret ise artı olduğu için sinüste işaret aynı ifade ediliyordu. Artı ise artı, eksi ise eksi. O halde bu açılım, bu işlemin sonucu aslında sinüs 60'a denk geliyor. Sinüs 60'da önceki derslerde işlemiştik. Kök 3 bölü 2'ye eşit.
İkinci soruyla devam edelim. Bakın burada kosinüsle kosinüs çarpılmış, sinüsle sinüs çarpılmış. Bu kesinlikle kosinüsün açılımı. Arada eksi varsa artı kosinüslerin çarpımından sinüslerin çarpımı çıkarılmış. Tamam. Olması gereken de buydu. Açılarımız 40'a 20. O zaman 40 artı 20'den kosinüs 60'a karşılık geliyor. Kosinüs 60 neye eşit arkadaşlar? 1 bölü 2. Önceki derslerimizde bunu işlemiştik. Sıradaki açılıma bakacak olursak 3. soruda sinüslerin çarpımından kosinüslerin çarpımları çıkarılmış. Normalde olması gereken neydi? Kosinüslerin çarpımından sinüslerin çarpımının çıkarılmasıydı. O halde bura kosinüsün açılımının eksiyle çarpılmış hali. Yani burayı eksiyle çarparsak cos 25 çarpı cos 20 eksi sin 25 çarpı sin 20 olarak düşünün. Açılar tekrar ediyor. Bakın 25'e 20. Arada eksi var. O zaman zıt işaretli olacak. Artı 25'e 20. Yani kosinüs 45'e eşit oluyor. Kosinüs 45'te kök 2 bölü 2'ye eşit. Dördüncü soruya devam edelim. Dördüncü soruda sin A eksi sin B'nin karesi artı cos A artı cos B'nin karesi eşittir 3 bölü 2 cos A artı B nedir? Nedir? Önce şu ifadelerin karelerini alalım. Birincinin karesi sin kare A artı eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani 2 çarpı sin A çarpı sin B artı ikincinin karesi sin kare B. İkinci ifadenin karesini açıyorum. Birincinin karesi cos kare A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 cos A çarpı cos B artı ikincinin karesi cos kare B neye eşit? 3 bölü 2'ye. Burada daha önceki özdeşliklerden, daha önceki derslerimizden trigonometrik özdeşliklerde anlatmıştım. Sin kare A ile cos kare A'nın toplamı 1'dir. Çünkü açı aynıdır. Aynı açının sinüsünün karesi ile kosinüsünün karesinin toplamı 1. Oradan 1 geliyor. Bakın sin kare B var. Yine cos kare B var. Yine B açısının sinüsünün karesi ile kosinüsünün karesinin toplamı da 1. Geriye kalan ifadeleri de iki parantezini alırsak bakın cos'ta cos, sinle sin çarpılmış. Açılar tekrar ediyor. AB, AB. Kosinüs A çarpı kosinüs B iki parantezini aldığımda eksi sinüs A çarpı sinüs B olur. Eşittir 3 bölü 2. 1 artı 1'den 2. 2'yi diğer tarafa attığım zaman 3 bölü 2'den 2 çıkardığım zaman 2 kere 2 4. 3 eksi 4'ten eksi 1 bölü 2. Yani 2 tane şu ifade. Bu ifade neye eşit? Bakın kos, kos, sin, sin. Kosinüslerden sinüsler çıkarılmış. Kosinüs A artı B'nin açılımı arkadaşlar. Zaten bize de sorulan o eşittir eksi 1 bölü 2. 2'yi de diğer tarafa bölü olarak attığım zaman kosinüs A artı B eşittir eksi 1 bölü 4 olur. Cevabımız eksi 1 bölü 4. Şimdi 5. soruya bakalım arkadaşlar. 5. soruda sinüs 15 değerini bulunuz diyor. Sinüs 15 bildiğimiz bir değer değil. Toplam ve fark formüllerini kullanarak yine bildiğimiz açıları kullanarak sin 15'i hesaplayabiliriz. Bildiğimiz değerler 45 ve 30 birer örnek. 45 ve 30'u yani sin 15'i ben sinüs 45 eksi 30 olarak ifade ettiğimde herhangi bir değişiklik yapmış olmam. 45 eksi 30 15 eşit zaten. Bunu yapmamın sebebi 45'i ve 30'un trigonometrik oranlarını biliyor olmam. Bunun açılımını yapacak olursak arkadaşlar sin 45 çarpı cos 30. Sin ile cos'u çarptık. Arada eksi olduğu için eksi. Birincide sin 45 yazdık. İkincide sin 30. Birincide cos 30 yazdık. İkincide cos 45. Sin 45 kök 2 bölü 2. Cos 30 kök 3 bölü 2. Sin 30 1 bölü 2. Cos 45'te kök 2 bölü 2. Kök 2 çarpı kök 3'ten kök 6 bölü 4 eksi kök 2 bölü 4. Tek paydada yazarsak kök 6 eksi kök 2 bölü 4 olur. Sıradaki örnekte kosinüs 75'i hesaplayacağız. Kosinüs 75'in yine 75'i bildiğimiz iki açıyı kullanacak olursak bildiğimiz açılar yine 45 ve 30'u kullanabiliriz. Kosinüs 75 yerine ben kosinüs 45 artı 30 yazıyorum. Kosinüste kosla kos, sinle sin çarpılıyordu. Önce kosları yazıyorum. Kos 45, kos 30. Arada artı olduğu için şimdi eksi olacak, zıt işaretli. Kos'u yazdık pardon. Sin 45'e sin 30 olacak arkadaşlar. Kos 45 kök 2 bölü 2, kos 30 kök 3 bölü 2, sin 45 kök 2 bölü 2, sin 30 1 bölü 2 çarptık. Kök 6 bölü 4 eksi kök 2 bölü 4 yani kök 6 eksi kök 2 bölü 4. Yukarıdakiyle aynı çıktı. Zaten kos 75 sin 15'e eşit, birbirini 90'a tamamladığı için. 7. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde demiş sin A çarpı cos B 1 bölü 5, sin B çarpı cos A 1 bölü 3. Bakın AB AB açılar tekrar ediyor. Bu ikisinin toplamı bize neyi verecek? Bakın sin A çarpı cos B ile sin B çarpı cos A'yı toplarsak ne olur? Sin ile cos çarpıldığı için sinüsün açılımı açılar A ve B, aradaki işaret artı olduğu için A artı B. Yani sinüs A artı B bu 1 bölü 5, bu da 1 bölü 3. Topladığımız zaman 3'te genişlet, 5'te genişlet. 3, 5, 8 bölü 15 eşit arkadaşlar.
Sinüs C'ye nasıl ulaşacağız? Üçgenin iç açıları olduğu için bu ABC, A artı B artı C 180'e eşit. Birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri eşit. A artı B'nin sinüsü neyse C'nin sinüsü de aynı olacak. Çünkü A artı B'yi 180'e tamamlayan açı C açısı. Sinüs A artı B 8 bölü 15 olduğu için sinüs C de 8 bölü 15 olacak arkadaşlar. Bunları yine önceki derslerimizde işlemiştik. 8. soru. Sinüs 53 4 bölü 5 ise kosinüs 67 kaçtır? Bir trigonometrik oran verildiğinde ne yapıyorduk? Dik üçgen çiziyorduk. Yine önceki derslerimizde işlemiştik. Dik üçgeni çizdim. 53 derece ise açılarından biri diğeri 37 derecedir. 90'a tamamlayan. Sinüs 53 4 bölü 5 karşı 4, hipotenüs 5, o zaman komşu 3'tür. Yani bildiğimiz 3 4 5 üçgeni. 3 4 5 üçgeninin açıları bunlardır arkadaşlar. 37'ye 53. Bu biz 3 4 5'e genelde kenar açısından bakarız matematikçiler. Fizikçiler 37 derecenin sinüsünü kosinüsünü yine 53 derecenin çok kullanılır. İşte sinüs 37 3 bölü 5 yani 6 bölü 10'dan 0 tam onda 6'dır. Yine sinüs 53'te 0 tam onda 8'dir. Biz burada genelde sadece 3 4 5'in kenar ilişkisine bakıyoruz. Matematikte açıya çok bakmıyoruz. Peki kosinüs 67'yi nasıl hesaplayabiliriz? Yine az önceki sorularda yaptığımız gibi 67 bildiğimiz bir değer değil, bildiğimiz değerler yardımıyla ifade edecek olursak 67'yi 37 artı 30 olarak ifade edebilirim. 30'u zaten biliyorum. 37'yi de bu üçgenden bulabilirim. Açılımı doğru yapalım. Kosinüsün açılımında kosla kos, sinle sin. Yani kosinüsle sinüs çarpılmıyordu. Kos 37 çarpı kos 30. Arada artı olduğu için eksi olacak. Sin 37 çarpı sin 30. Kos 37 komşu dik kenar bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Kos 30 kök 3 bölü 2. Sin 37 karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Sin 30 1 bölü 2. Paydalar 10 her ikisinin de tek paydada yazarsam 4 kök 3 eksi 3 bölü 10 olur arkadaşlar. Kosinüs 67. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Yine bir üçgen demiş. Bakın ABC üçgeni, ABC üçgeni ve AB'den bahsediyor. O zaman A artı B artı C'nin 180 olduğunu hemen not alalım. Elimizde sinüs A ve kosinüs B var. Sinüs C'ye nasıl ulaşacağız? Eğer A artı B'nin sinüsünü bulabilirsem sinüs A artı B neye eşittir? Sinüs C'ye eşittir. Çünkü A artı B'yi 180'e C tamamlıyor. Birbirini 180'e tamamlayanın açıların sinüsleri eşit. Peki sinüs A artı B'nin açılımı ne? Sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A'dır. Bu sinüs C'ye eşit arkadaşlar. Yani cevabımız buradan gelecek. Sinüs A'yı biliyoruz 8 bölü 17.
Kosinüs B'yi biliyoruz 3 bölü 5. Fakat sinüs B'yi bilmiyoruz. Sinüs B'ye nasıl ulaşacağız? Kosinüsünü biliyoruz B açısının. Hemen dik üçgen çizelim B açısının. B açıyı dik üçgenin bir dar açısı yapalım. Kosinüs 3 bölü 5 ise komşuya 3, hipotenüse 5. O zaman karşı 4. Yani sinüs B karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Kosinüs A'yı yine bilmiyoruz ama sinüs A'yı bildiğimiz için yine dik üçgen çizip dik üçgen yardımıyla A dediğim sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için 8, 17. O zaman komşu 15. Kosinüs A komşu bölü hipotenüsten 15 bölü 17 olacak. Paydalar 17 çarpı 5'ten 85. Burada 85 arkadaşlar. 85 paydasında yazarsam 24 artı 60. 4 çarpı 15'ten yani 84 bölü 85 olacak cevabımız sinüs C. Sıradaki soruya geçelim. 10. sorumuzda arkadaşlar iki tane dik üçgen var ve iki dik üçgenin şuradaki açıya B açısı, şuradaki açıya da C açısı diyelim. Bu B açısı ve C açısı ve X açısının üçünün toplamı nedir? B artı C artı X 180'dir. Çünkü burada doğrusal bir açı var. Şimdi bize kosinüs X soruluyor. Eğer kosinüs B artı C'yi bulursam kosinüs B artı C kosinüs X'e eşit olur mu? Soruyorum size. Eşit olmaz. Çünkü kosinüste birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisi olur. Sadece sinüste eşit olur 180'e tamamlayan açıların. Kosinüste eksili, tanjantta eksili, kotanjantta eksili olur. Olsun. Kosinüs B artı C'yi çok rahat bulabilirim. B'nin C'nin çünkü trigonometrik oranlarına ulaşabilirim. İkisi de dik üçgenin açısı. Bulduğum değeri eksiyle çarptığımda kosinüs X'e ulaşmış olurum. Peki kosinüs B artı C neye eşit? Kos B çarpı kos C eksi, çünkü arada artı var. Sin B çarpı sin C arkadaşlar. Kosinüs B neye eşit? Komşu bölü hipotenüs. Bakın burada 3, 4, 5 üçgeni var. Kosinüs B 4 bölü 5. Kosinüs C neye eşit? 6, 8, 10 üçgeninden komşu bölü hipotenüsten 6 bölü 10. Sinüs B neye eşit? Karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Sinüs C neye eşit arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüsten 8 bölü 10. Paydalar 50. Tek paydada yazalım. 24 eksi 24'ten ne geldi? 0 bölü 50 yani sonuç 0. Eksi ile çarptık yine 0. Yani kosinüs x 0 eşit arkadaşlar. Cevap 0. Demek ki bu açı neymiş? Kaç dereceymiş? Hangi açının kosinüsü 0'dı? 90 derecenin.
11. soruyla devam edelim. Sinüs x. X'in sinüsünü bulmamız burada mümkün değil bu haliyle. Çünkü dik üçgenin bir dar açısı değil arkadaşlar. Bu şuradan yükseklik inip belki dik üçgenin dar açısı yapabiliriz. Fakat uzunluklarını bilmiyoruz. Ne yapacağız? Bilinen açılardan gideceğiz. Bakın şuraya ben A dersem A'nın trigonometrik oranlarını bulabilirim. Çünkü 2'nin karesi 3'ün karesi topladık. 4 artı 9'dan 13. Hipotenüs kök 13 arkadaşlar. Yine büyük üçgene bakalım. 3, 4, 5. Yani ben şu açının tamamına B dersem eğer B'nin de trigonometrik oranlarını bulabilirim. Yani A'yı ve B'yi bulabiliyorum. O zaman X'i A ve B türünden nasıl ifade ederim? A ile X'in toplamı B. O zaman A'yı diğer tarafa attığım zaman X eşittir B eksi A'ya eşit olacak. Yani A'nın değeri, açısal olarak değeri neye eşit arkadaşlar? B eksi X'in açısal olarak değeri B eksi A'ya eşit. O zaman sinüs X sinüs B eksi A'ya eşit olacak. Sinüs B eksi A'nın açılımını yaptığımda bulduğum değer cevabım olacak. Çünkü sinüs X'e eşit. Sinüs B eksi A'nın açılımını yapalım. Sinüs B çarpı kosinüs A eksi sinüs A çarpı kosinüs B. Yani B'den A çıktığı için sinüs B'yi artılı tarafa, sinüs A'yı eksili tarafa yazıyorum. Peki sinüs B nedir? B'nin karşı dik kenarı 4, hipotenüs 5, 4 bölü 5. Kosinüs A nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs, yani 3 bölü kök 13. Sinüs A nedir? Karşı bölü hipotenüsten 2 bölü kök 13. Kosinüs B nedir? Komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5. 4 kere 3 12, 3 kere 2 6, payda zaten 5 kök 13. Yani cevap 6 bölü 5 kök 13 arkadaşlar. Sinüs x'in değeri. Evet, 12. soruyla devam ediyoruz. 12. soruda sinüs C soruluyor. Bakın C açısı geniş bir açı ve dik üçgenin dar açısı olma şansı yok. Ama 9, 12 üçgeni dik üçgeni hem de şöyle hipotenüsünü oluşturursak 9, 12, 15 üçgeni ortaya çıkar. Ve ABC üçgenine baktığımda 15, 20, 25 üçgeni, o halde 25'i gören açı 90 derecedir. Çünkü 3, 4, 5 üçgeninin 5 ile genişletilmiş halidir. Şimdi şuraya ben A dersem burada 90, yani C neye eşit C açısı? A artı 90'a eşit. O halde sinüs C neye eşit arkadaşlar? Sinüs A artı 90. A artı 90 geniş açıların indirgenmesinde işledik. 90 artı A olarak düşündüğümüzde ikinci bölgeye geçecek. Sinüs ikinci bölgede artılı, o yüzden artı olacak. Ama 90 artı dediğimiz için, yani 90'ı kullandığımız için isim değiştirecek. Kosinüs olacak. Yani kosinüs A'ya eşit arkadaşlar sinüs C. Kosinüs A neye eşit? Komşu bölü hipotenüsten 12 bölü 15, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 5. Cevabımız 4 bölü 5.
13. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir dikdörtgen var. Kosinüs x soruluyor. Burada dik üçgenin bir dar açısı değil. Şu açılar 90 derece, onu belirtelim. Burada soruyu iki türlü çözebiliriz. Hani doğrusal açıdan çözdüğümüz soru vardı. Hani DK'yı sildiğinizi düşünün. Aynı o şeklin ters çevrilmiş hali. Oradan çözebiliriz. Bunu farklı bir yoldan çözelim. X'i bölelim. Yukarıdan dikme inelim E'den. Buraya da H diyelim. Burası kesinlikle 4 birim. Yine 2 olduğu için 2. 3 olduğu için bura 3 birim olacak. Açılara da A ve B diyelim. Yani x neye eşit? A artı B'ye eşit. O zaman kosinüs x neye eşit olacak? Kosinüs A artı B'ye eşit olacak. Kosinüs A artı B'nin açılımını yapalım. Nedir? Cos A, cos B. Önce kosinüsleri yazdık. Araya eksi atıyorum artı olduğu için. Sin A, sin B. Şimdi kosinüs dediği için önce hipotenüsleri bulalım. 3, 4 ise 5, 2, 4 ise 2 kök 5. Dik üçgende kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. Bu yöntemden kısaca bulabiliyoruz. Kosinüs A nedir? Komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Kosinüs B nedir? Komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 2 kök 5. Sinüs A nedir? Sinüs A karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Sinüs B nedir? Karşı bölü hipotenüsten 2 bölü 2 kök 5. O halde 4 kere 4'ten 16, 3 kere 2'den 6 bölü 5 kere 2'den 10 kök 5. Yani 10 bölü 10 kök 5 sadeleştirdik 1 bölü kök 5. Paydayı rasyonel yapmamız gerekirse de kök 5 bölü 5'e eşit. Evet, son sorumuzda devam ediyoruz. Burada arkadaşlar açılım yok. Çünkü sinüste kosinüs veya kosinüste kosinüs, sinüste sinüs çarpılmamış. Burada özel olarak kök 3'ün trigonometrik oranlarından birini kullanacağız. Şimdi tanjantı ve kotanjantı. Kök 3 neye eşittir? Tanjant kaç kök 3'e eşittir veya kotanjant kaç kök 3'e eşittir? Tanjant 60 kök 3'e eşit veya kotanjant 30 kök 3'e eşit. Yani kök 3 gördüğümüz yere herhangi birisini yazabilirsiniz. Yani illa şu olacak diye bir şey yok. Tanjant 60 yazıyorum. Kök 3 yerine tanjant 60 yazdım. İfade buna dönüştü. Tanjant 60 neye eşit arkadaşlar? Geri kök 3 yazmıyoruz. Sin bölü kosu kullanıyoruz. Sin 60 bölü kos 60'a eşit. Toplama işlemi yapabilmem için payda eşitliyorum. Bunun paydası kos 60 olduğu için kos 60 ile genişletiyorum. Artık paydalar eşit. Kos 60 tek paydada yazıyorum. Birinci ifade sin 60 çarpı kos 10. İkinci ifadede sin 10 çarpı kos 60. Yukarıda bir şeyin açılımı var. Bakın açılar tekrar ediyor. 60 10 60 10. Sinle kos çarpılmış. Yani sinüsün açılımı var. Arada artı olacak çünkü arada artı var. Açıları toplayacağız. 60 artı 10. Kos 60 1 bölü 2'ye eşit. Yani sin 70 bölü 1 bölü 2 ters çevirip çarptığım zaman 2 sin 70 olacak.